Şimdi Kastamonu'nun Bozkurt'un Tezcan Köyü'nün Gayardı Mahallesi'nde benim işim çobanlığıyla geçiyor. Böyle inek gidiyorum. elli, elli tane ineğim vardı. Hepsini sattım. Yaşlandım. Yaş yüz yirmi, yüz beş oldu yaş. Artık fazla bir ineği gidiyorsun. Bir ineği rahat gidiyorsun yani. Ondan sonra böyle müzik çalıyorsun. Dur kızım dur dur dur. Dur burada ot var bak. Ete gitme. Dur kızım.
Dede kurt yaşlanmış. Bir ineği bile tutamıyor artık. Değil mi?
Ondan sonra bir gün böyle teyp çalıyordum. İnek gidiyordum ormanda. Ulan baktım. İnek bir şeye bakıyor.
Dede bu beni kakar makar valla. Dede valla sen bu şunu çek, ben şu tarafa geçeyim.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Oradan çek oradan.
Kakar makar valla.
İnek baktım bir şeye bakıyor. Ulan yukarıya bir baktım ki ormanın içinde baktım bir tane ayı. Bu müziği teybi sesini duyunca eşdeha gelmiş. Kalkmış yukarıya böyle oynuyor ayı. Ulan bu ne diye dedim. Baktım ki teybin sesine hoşuna gitmiş. Göbek atıyor böyle, böyle göbek atıyor ayı. Ondan sonra o gitti neyse. Bir günde baktım bok kargası derler bizim memlekette. Dağda bir şey ma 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 diye bok kargası. Onun da hoşuna gitmiş teybin sesi. O da ma ma diye kanadını böyle çip çip diye kanadını çırpıyor. Ondan sonra birkaç gün sonra baktım yine böyle ormanda hayvan gidiyordum böyle ineği ormanın kıyısında. Baktım ufak kuşlar etrafıma doluştu. Teybin sesini duyan geliyor. Çık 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 kanadını çırpıyor. Onu da böyle böyle oynuyor ya. Hepsi dile geliyor. Ah deysin ah. Yaşlandık. Yaş yüz beş oldu. Kayınlamın kızı var. Hanım yok bende. Kayınlamın kızı var. Karı yok yani Türkçesi. Dillerim dolaşıyor. Yanlışlamaya. Yaşlılık. Ah kuzum ah. Kayınlamın kızı var. Hanım var. Karı var bende. İşte onlarla duruyoruz öyle. Ne edelim? Dur kızım dur dur dur. Elmayı yeme dur. Ah bu müziğin sesini duyan, bu teybin sesini duyan. Biraz daha durumda olsaydık ayılamayla etrafımıza geldi böyle. Ah, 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 Oynuyor böyle, ayılı da oynuyor beni görünce. Benim yaşlılığımı hürmet ediyor. Boş gezmiyorum. Makine de var burada ama makine... Fakat makineyi kullanmıyorum. Onlar bana dokunmuyor ayılar. Ben de onlara dokunmuyorum. Böyle işte idare edip gidiyoruz. Ne edelim dayısının? elli tane inek vardı. Bir tek inek kaldı şimdi. Onu gidiyorsun. İnek gütmesini çok iyi bilir ben. İyi güzel inek güderim. Bu teybin sesine inek de böyle otu güzel yiyor. Hem damarlarından süt geliyor böyle. Ondan sonra geçimimiz böyle işte. Ne edelim? Ah dayısının. Benim, sen benim olduğum, böyle olduğuma bakma. Ben durumum iyiydi yani. Benim iki tane tır vardı. İran'a çalışıyordu. Yaşlandık. Şoföre veriyordum. Şoför de el ne kadar kullan arabayı. Tırları da sattım. Bak bu da havalanıyor da böyle inek de havalanıyor. Cümbüş yapıyor böyle sağ sol sağ sol bak. <laughs> Bu üzüm bahçesi benim böyle işte. Senede burada işte on milyar falan üzüm satıyorum. Bu üzümle benimdir bu bahçeler. Kiraz var, elma var, kiren, kızılcık derler bazı yere. Biz kiren deriz. Bazı yere kızılcık derler. Korkma dayısının korkma, onlara yılan yoktu.
<laughs>
Benim T V sesini duyan bazısı yanıma gelip bazısı kaçar da var. Ah dayısının. Bende oğul uşak yok. Karı yok ki oğul uşak nerede olsun. Kaynamın kızı var, hanım var. İşte onlarla durup yatıyoruz işte. Bu yaşa geldik böyle, işte gidiyoruz böyle daha. Güzel yaşıma kadar yaşarsam ne mutlu bana. Sen böyle olduğuma bakma dayısının yaş. Gülmeyin bana yani. Benim yaş yüz beş. Böyle genç olduğuma bakma. Ben böyle teyp çalıyorum. Ayılar oynatıyorum. Kuşlar geliyor. Böyle onlarla vaktimizi geçiriyoruz işte. Yaşlanmıyorum yani.
Dayı sende iş çok. İş çok sende. Ama ama sana bir karı da lazım yani.
İş çok mu, iş yok mu?
Sen öyle bekar olmaz.
Kaynamın kızı var, hanım var. İşte onlarla duruyoruz ama onlarla da hayır çıkmıyor. Şöyle yaş yüz beş ama şöyle iyi bir karı olsa da olur yani. Şöyle geç bir şöyle normal elim ayağımı yıkayacak şöyle sırtımı sıvayacak. Bir hanım olsa yani olur ama ne çare. Para çok bende de bulamıyorsun. Bakkaldan püskül almasına benzemiyor. Hanım bulunmuyor. Ah dayısının ah. Ben kızlara böyle türkü söyle diyor işte. Ne diyeyim?
Köpeğim var iki tane. Köpekler burada evin yanında olduğu için yanıma gelmiyorlar. Köpekler ayı tuttum böyle kulaklarından aşağı yemeye başlar. Köpeklerim çok kabaydaydı. Affetmez yani.
Maşallah.
Hiçbir şey hoşuma yatmıyor da ayının oynaması hoşuma yatıyor. Ulan bir gün inek bakıyor bakıyor yukarı. Ulan bu niye bakıyor dedim. Bir baktım ah ah ediyor bir şey. Baktım ayı kalkmış böyle. Ah, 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 oynuyor ayı böyle.